Selamlar. Bugün bizim polikliniğimizin en sık şikayetlerinden birinden bahsetmek istiyorum. Şişkinlik ve gaz şikayetleri. Hastaları genellikle çok rahatsız eden bu şikayet için bizden bir tedavi almak için sıklıkla hastalarımız bize başvurmakta. Bu konuda yapılabilecek bazı pratik öneriler sunmak istedim size. Neler yapabiliriz? Bunlardan birincisi iyice çiğneyerek yiyin lütfen. Hazmın ilk aşaması ve belki de en önemli noktası iyice çiğnenerek gıdaların yutulmasıdır. Hızlı yemek yemek net bir şekilde şişkinliğe ve gaz şikayetlerinin artmasına yol açmaktadır. Çiğ gıdaların pişmiş gıdalara göre gaz yapıcı etkisi biraz daha fazladır. Bundan ziyade salataları çok fazla abartılı olarak tüketmek de gaz şikayetlerinin nedenlerinden bir tanesidir. Bunun yerine pişmiş sebze ağırlıklı tüketmek gaz şikayetlerini azaltacaktır. Bir başka şey bakliyatların özellikle azaltılmasını önermekteyiz. Kuru fasulye, nohut, mercimek gibi bakliyatlar gaz şikayetlerini fazla yapacaktır. Ülkemizde özellikle yüzde elli oranında laktoz intoleransı bulunmaktadır. Neredeyse her iki kişinin birinde aslında laktoz intoleransı vardır. Bundan dolayı süt ürünleri sağlıklı olmakla birlikte mümkünse eğer laktozsuz tüketmeyi deneyebilirsiniz. Bundan da fayda göreceksiniz. Ev yapımı yoğurt bence dünyanın en sağlıklı besinidir ama laktoz intoleransı olan kişilerde gaz şikayetlerini artırabilmektedir.